Herkese merhabalar, iyi pazarlar diliyorum. Bugün 16 Mayıs 2021 Pazar, kapanma sona eriyor şimdilik, bakalım. Yarın umarım herkes için güzel bir gün olur. Son paylaşımımız sonrası ülseratif kolitin ne olduğunu tanımlayamamıştık tam olarak. Bugün sadece ülseratif kolit ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu başlığı iki şekilde sunmak istiyorum. Birincisi ülseratif kolitin belirtileri ve klasik tıptaki ülseratif kolit için uygulanan tedavi protokolü. İkincisi ise tabii ki sürekli sizinle paylaşımda bulunmuş olduğum gıdalarla GAPS diyeti ile sadece ülseratif kolit değil, bu rahatsızlıklardan sadece bir tanesi, birçok rahatsızlığınızı bedeninizde iyileştirebileceğiniz GAPS tedavi yöntemi ile, GAPS protokolü ile nasıl tedavi edebileceğinizi paylaşmak istiyorum. Aslında bu rahatsızlığı sadece yaşayanlar bilir. İnanın bana, gastroenterologlar dahi bunun ne olduğunu görsel açıdan kendileri gözlemleme açısından sadece bilirler ama hastanın neler yaşadığını, neler hissettiğini öncesinde ve hastalık devam ederken bilme şansları kesinlikle hiç kimsenin yok. O bakımdan benim herkese tavsiyem, her şeyi bilmemiz gerekmiyor. Bazı şeylere sadece inanıp uygulamamız gerekiyor. Eğer bunu yapma başarısını gösterirsek kendimize bir iyilik yapmış oluruz ve başımıza bir şey geldiğinde üstesinden gelebileceğimiz şekilde tekrar ayağa kalkabiliriz. Çünkü bazen insanlar hiç ummadıkları zamanda çok zor durumlarla karşılaşıp ve maalesef tekrar ayağa da kalkamıyorlar. Bunun en belirgin gözlemini bugünlerde koronavirüs demiş olduğumuz Covid-19 ile yaşıyoruz. Hiç ummadığımız insanlarımızı, arkadaşlarımızı, yakınlarımızı kaybediyoruz. O nedenle bir şey başımıza gelmeden eğer çaresini düşünecek olursak zaten bu uygulamayı yaptığımız takdirde zaman içerisinde ne olduğunu da anlamış olacağız. Evet, ülseratif kolit nedir? Kalın bağırsağın rahatsızlanması aslında. Bunun ile ilgili Birçok hekim YouTube'da eğer açıp bakacak olursanız farklı farklı birçok paylaşımlar, açıklamalar var. Kalın bağırsak hastalığıdır ve kalın bağırsağın özellikle rektum çıkış kısmında başlangıçta oluşur. Daha sonra da işte pankolit dedikleri kalın bağırsağın tamamının tutulumu ile, yani iş göremez hale gelmesiyle oluşan bir rahatsızlıktır. Belirtileri hiç de hoş değildir. Ağrılar, kramplar, ateşlenmeler sonucu tuvaletinizi tutamama şeklinde ortaya çıkar ve günde tuvalete çıkma sayınız normalde 1-2 ise bu 5-6 ile başlayıp çok nüksettiği zamanlarda 30'a kadar çıkabilir. Yani sizi ölüme kadar götürebilir. Çok ciddi bir hastalıktır. Böyle söyleyebilirim. Ve bu rahatsızlık belirtileriyle hastaneye gittiğiniz zaman ki ben tam olarak nereye gideceğimi bilememiştim. Bir önceki videolarda da söylemiştim. Genel cerrahi, daha sonra farklı bölümlere gönderildim. En sonunda gastroenterolojiye gelmiş idim. Ve size uygulayacakları tedavi öncesi teşhis için uygulayacakları yöntem şu. Tahlil yapılır. Kan, idrar ne gerekiyorsa gaita tahlili olmak üzere ve sonra tam teşhis konulması için de kolonoskopi yapılır. Kolonoskopi esnasında da kalın bağırsaktan parçalar alınır ve patolojiye gönderilir ve sonra size teşhis konulur. Ülseratif kolitsiniz denilir ve siz de tedavi edilmeyi beklersiniz. Fakat böyle bir tedavi şu anda sadece Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde klasik tıpta ülseratif kolit için bir tedavi ne yazık ki yok. Ne var peki? İlaçlar var. Çok farklı ilaçlar değil aslında, 3-5 tane başlıca kullanılanı Salofalk denilen bir ilaç var. Onun öncesi Salazopyrin kullanılıyor imiş. Şu anda romatoid artritte hatta hala kullanılan bir ilaçtır Salazopyrin. Bu kullananlar, bu rahatsızlığı bilenler bu ilaçlara da aşinadır. Ve zor bir süreç başlar sizin için.
Ve daha önce de söylemiştim yine, nükseden dönemlerde de kortizon kullanılır. Bu da çok tehlikeli bir ilaçtır. Tüm bu yapılanlar sizin hastalığınızı tedavi etmez. Eğer dediğim gibi YouTube'daki videoları izleyecek olursanız sadece bağışıklık sisteminizi baskılar. Fakat hastalığınız devam eder. İşte remisyon denilen dönemlerde, yani uyuma dönemlerinde biraz sakinleşir gibi olursunuz. Sonra inanılmaz ataklarla tekrar karşınıza gider. Tekrar kolonoskopi olursunuz. Tekrar ağır ilaçlar, kortizonlar kullanırsınız. Ve bu şekilde bu döngü devam eder. Ne yazık ki tedavisi olmadığı için 4-5 yıldan sonra eğer bunun tedavisi geçmezse, ki geçmiyor, bunun kansere maalesef çevirme ihtimali de yüksek ve vücudun farklı yerlerinde, başta karaciğer olmak üzere rahatsızlıklar, cildinizde rahatsızlıklar oluşumu söz konusu. Ve doktorunuzun size söyleyeceği şey şu: ömür boyu bu hastalıkla yaşayacaksınız. Bunun dışında bir tedavi klasik tıp protokolünde yoktur. Pekala, o zaman GAPS diyeti ile ben bir örneğim. gapsturkiye.org'da da açıp benim iyileşme hikayemi ülseratif kolit başlığı altında okuyabilirsiniz. Canlı bir örneğim. Kıymetli doktorum, gastroenterolog, Tire'deki tek gastroenterolog hekimimiz, kıymetli, çok saygı duyduğum bir insan. Doktor Uğur Bey de bunu gayet iyi bilir aslında. O bakımdan ya bu şekilde bu protokol dahilinde tedaviye devam etmeniz gerekecek veyahut da alternatif yöntemler aramanız gerekecek. Ben alternatif yöntemler aramayı seçtim ama çok zorlu bir 6 yıl yaşadım, onu söyleyebilirim. Bunu inanın ben size saatlerce anlatsam anlatabilirim bu süreci. Yaşayanlar ve hekimler de bunu gayet iyi bilir nasıl olduğunu. Ve hatta benim son aşamada bağırsakların tamamını tuttuğu gibi ülseratif kolit vücuduma da artık dağılmaya başlamıştı ve artık sol kolumu kaldıramaz duruma gelmiştim. Bu da romatoid artrite çevirip, yani bütün eklemlerinizde Enfeksiyon oluşumu anlamına geliyor. Ve bunun tedavisi var mı şeklinde bir inceleme yaptım. Bunun içinde yine maalesef bir tedavi yok. Bunun için kullanılan da yine ülseratif kolit ilaçlarından ilki salazoprin, ağrı kesici ve ödem giderici, enfeksiyonu oluşturmayı önleyici kısmen kullanılıyor fakat yok. Yakından tanıdığım arkadaşlarım oldu. Bağırsaklarının bir kısmını veya tamamını aldıran, alınması suretiyle iyileşme tedavi yöntemine gidilen ki son noktada hekimlerin de size önereceği bu olacak. Buna kesin tedavi olarak bakılıyor. Ama ne kadar kesin tedavi? Yani normalde vücudumuzun doğası, bırakın bir organınızın alınmasını, sadece bir çiziğin olmasını dahi bedeninizde kabul etmez. Yaratılış bunun üzerine çünkü, evrim bunun üzerine çünkü. Fakat başka alternatif tedaviler bilinmediği, araştırılmadığı ya da benim rahatsızlığım, işte 2014'te ben GAPS tedavisiyle tanıştım. Ondan önce rahatsızlanan ki benim hatırladığım kadarıyla örneğin Güney Kore Başbakanı yıllar önce, 10, 12, 13 yıl önce belki, tam tarih hatırlayamıyorum, görevini bırakmak zorunda kalmıştı. Yine hepinizin tanıdığı ünlü simalardan Sertab Erener ameliyat ile kalın bağırsaklarının tamamını aldırarak iyileşti olarak geçiyor ama bu çok uzun bir süreç. Kalın bağırsaklar alınınca ne olacak? Onun yerine ince bağırsaklar, ince bağırsağın uç kısmı uzatılarak onun görevinin görmesi bekleniyor. Bu da çok uzun, çok zahmetli bir süreç yine. Aynı şekilde. Tüm bunların yerine benim bu romatoid artrite çevirdiği anlarda yine daha önceki paylaşımlarda da sizlere ismini telaffuz ettiğim tesadüfen Sevil Kılıç Öztürk hanımla, fizik tedavi uzmanı karşılaştım, tanıştım. Önceki videolarda eğer arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Ve kendisi nöral terapi uyguladı bana. İyileşme gösterdim. Daha sonra da GAPS yazdı bir kağıdın üzerine ve neleri yiyeceğim, neleri yemeyeceğimi yazdı. 10 gün sadece kullanın dedi. Sonra benim sürecim başladı. 7 yıldır ben GAPS diyetini uyguluyorum. Paylaşımlarımı izleyen arkadaşlarım gayet iyi biliyor neleri yediğimi, neleri yemediğimi.
Bunun ile de ilgili yine GAPS diyetinde nelerin yenilmesi gerekiyor, nelerin yenilmemesi gerekiyor. Bununla ilgili de bir paylaşımda bulunacağım. Normalde klasik tıpta tedavisi olmayan ve umarım araştırmalar sonucunda bu bulunur ve tamamen tedavi edilir. Tabii ki klasik tıpta da dileğim budur. Ama klasik tıpta biliyorsunuz ilaç sektörü olduğu sürece olay bana göre ve birçok kişiye göre tamamen duygusal olduğu için sizin ve bizim çok da fazla bir kıymetimiz yok. Bir numaradan ibaretiz. Yine bu konuda da ilerleyen paylaşımlarımda Matrix filmi ile ilgili bir bağlantı kuracağım. Ve aslında bizlerin ne olduğu ile ilgili kendi düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Farkına vardığımız şu anki dünyamızda bizlerin yerinin ne olduğunu, bizler ne olarak görüldüğümüzü kendi düşüncelerimi bu konuda paylaşacağım. Bu video biraz daha uzun oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bu konuda eğer gerekirse tekrardan devam olarak kısa bir paylaşımda daha bulunabilirim. Çünkü bu konu öyle 10 dakikada 15 dakikada anlatılacak bir konu değil. Mümkün mertebe aklımı toparlayıp en özet şekilde sunmaya çalışıyorum. Burada toparlamak gerekirse vurgulamak istediğim şu. Klasik tıpta ülseratif kolitin tedavisi yok ve çok ciddi bir rahatsızlık. Sürekli kortizona maruz kalıyorsunuz ve uygulanan Salofalk adında tek bir ilaç var. Ve tedavi olmuyorsunuz, bağışıklık sistemi baskılanıyor ve yaşınız ilerledikçe yaşlanmayla beraber de tabii ki başka rahatsızlıklarınız ortaya çıkıyor ve almış olduğunuz ağır ilaç yüklenmeleri, kolonoskopileri, lavmanları vesaire bunları saymıyorum. Vücudunuza olan doğal olmayan yöntemlerle yapılan müdahaleleri saymıyorum. Ve bu konuda çok fazla aslında başka şeyler de var söylemem gereken ama çok da değinmek istemiyorum. Sadece örnek olsun diye bir tanesini söyleyeyim hadi. Örneğin bu rahatsızlık sonucu bende fissür de oluşmuştu. Ve son olarak yine İzmir'de bir dal merkezinde kolonoskopiye gittiğimde oradaki hekim Bunun müzminleşmiş olduğunu ve asla bundan sonra da geçmeyeceğini söylemişti. Bu da üzerine üstlük düşünebiliyor musunuz? Ülseratif kolit tedavisi yok. Ömür boyu çekiyorsunuz. Üzerinize başka rahatsızlıklar oluşuyor. Bunların da tedavisi. Yani size gelen hiç olumlu bir mesaj yok. Ve ben ilk 2 yılın sonunda, ki 6 ayda başladı iyileşmem, GAPS diyetiyle başlar başlamaz bu fissür de tamamen kayboldu. Ve sadece bunu o hekimin görmesi amacıyla tekrar bir kolonoskopiye gittim. Düşünebiliyor musunuz? Ve tabii ki şaşkınlık içerisinde kaldı ve o gittiğimde kalın bağırsağın tamamı iyileşmişti. Ayrıca bu da çok büyük şaşkınlık yarattı. Ama tabii ki oradaki insanlar sadece işini yapıyorlar. Ben size bunu söyleyeyim. Ve benim ilk gitmiş olduğum 2008 yılındaki ilk kolonoskopiden sonraki gittiğim yıllar, 3. 5. 6. 8. yıl neyse o yıllarda arada bu dal merkezlerindeki hasta sayısını bir gidip görmelisiniz. İlk gittiğimde bekleme salonunda 1-2 kişi var iken şu anda eğer gidecek olursanız her gün, her saat 15, 20, 30, 40 kişi beklemede ve uygulamalar da sizi sedasyon yöntemiyle tamamen bayıltıp ondan sonra kolonoskopi yapıyorlar. İlk gittiğimde gayet kibar bir şekilde bir bayıltma söz konusu iken ikinci gittiğimde, pardon üçüncü, beşinci hatırlamıyorum, sondan bir önceki gittiğimde damar yolunuzdan o kadar hızlı verdiler ki ilacı, hiç yaşamanızı istemem o duyguyu. O bakımdan şu anda eğer hasta değilseniz kendinizi takdir edebilirsiniz, tebrik edebilirsiniz ama bu hiç olmayacağınız anlamına gelmiyor. Uygulanan tedaviler mi yoksa çok daha kolay yol olan yeme içme yaşam tarzınızı değiştirmek mi sorusunu lütfen kendinize sormanızı istiyorum. Bir sonraki paylaşımda tekrar görüşünceye dek herkese hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyorum.